Evet bu soruyla ilgili 64 sayısına bakıyoruz. Bakın asal çarpan sayısı diğerlerinden farklıdır demiş. 64 sayısına baktığımda 64 2'nin bir kuvvetidir. Yani 2'nin 6. kuvvetidir. 72 de 2 ve asal çarpanları 2 ve 3'ten oluşur yani mesela ben buna 2'nin 3. kuvveti dediğimde burası 8 olacaktır 8 kere 9 72'dir 9 dediğimiz şeyi çünkü karesi olacağı için asal çarpan sayıları 2 tanedir bakın burada 1 tane burada 2 tane 81 sayısı da 3'ün 4. kuvveti olacağından ötürü asal çarpan sayısı sadece 1 tanedir 125 sayısı da 5'in küpü olacağından ötürü 5 de asal çarpandır ve 1 tanedir. Bakın bu asal çarpan sayılarımız asal çarpan sayısı farklı olan hangisidir? Tabii ki de 72'dir.